Bir Ayşe Hanım'ı alalım hemen gelini. Ki siz de herhalde ne zamandan sonra karşılaşacaksınız?
2, 2,5 ay oluyor.
2,5 aydır görmedin sen eşini. Ayşe Hanım'ı bir alalım.
Karşı karşıya da buluşalım. Küsmeyelim hayata, barışalım. Çözülür her şey, gel otur anlat. Karşı karşıya da konuşalım.
Ayşegül gel bakalım. Ayşe dedim kısaca da. Olur mu? Sever misin Ayşe isminde?
Fark etmez.
Fark etmez mi? Tamam. <laughs> Evet, hoş geldin.
Sağ olun.
Ne kadar sonra görüyorsun eşini?
1,5 ay olmuştur. Temmuz'un 11'inden beri.
1,5 ay sonra görüyorsun.
Evet.
Özlemiş misin?
Pek sanmıyorum. Çünkü çok iftiralar olduğu için, bu para konusu olduğu için, bir de hani bu babasına yapıp da yapmadı dedikleri için sadece onlar için geldim.
Hı hı.
Ama sevgisi yok artık.
Şimdi hep sen artık Recep'e karşı bir sevgi hissetmiyor musun?
Hayır, hissetmiyorum, hayır.
Peki Fatma Hanım'ı ne zamandır görmüyorsun?
Onu 5 senedir görmüyorum.
5 senedir görmüyorsun.
Aha.
Sen 5 senedir gelini görmüyorsun Fatma Hanım. Nasıl, değişmiş mi? Nasıl olmuş? İyi gördün. E senin niye hiç sesin çıkmıyor? Bugün Fatma Hanımların hiç sesi çıkmıyor. Her Fatma'nın.
İyi.
Sen duygulandın mı?
Yok.
O yüzden. E özlemişsin mi? E bir sarıl bari. Öpecek mi?
Ben sarılmak istemiyorum.
Yok, sarılmam.
Hı. Ama bir duygulandın sen.
Tabii illa olur.
Fatma Hanım'ın ilk iddiası şuydu.
Hı hı.
Benim gelinim dedi. Benim ona verdiklerim evi aldı, sattı, parasını da alıp yabancı uyruklu bir adama gitti.
Tamam, ben size baştan şöyle anlatayım. Ben onun parasını çalmadım. Eşimle beraber evi sattık. Esenler 100 yıldaki evi beraber sattık.
Evet.
225 bin lira Esenyurt'tan kendimize daire aldık.
Hı hı.
Ondan sonra geri kalan parayı bankaya koydu. Biraz da kumar oynadığı için biz Antalya'ya taşınalım.
Hı hı.
Antalya'ya taşındık.
Yani siz aslında kumar bağımlılığından kurtulsun diye sattınız, ondan sonra Antalya'ya taşındınız.
Yani Antalya'ya taşındık. Ondan sonra Antalya'ya gittik. Bir sene kirayı peşin verdik 30 bin lira. Ondan sonra geri kalan bankaya koyduk parayı. Ondan sonra annemin yanına gidip geliyordum ben. Kaçmak değil de ya.
Ayşegül, 2 dakika seni bekleteceğim ama tabii burada bir ben şimdi haber başlıklarını, manşetleri görüyorum da Fatma Hanım seni anlatmak için sen de buna zaten hani dün biraz anlattın ama aslında Fatma Hanım bundan kaç yıl önce, bayağı zaman önce yılın annesi seçilmiş.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü sen bir küçük kız çocuğuna sahip çıkmışsın.
Evet.
Ama sonrasında fuhuştan yatmışsın ve senin kızın bana da bunu yaptıracak diye senden şikayetçi olmuş.
Hayır, o yalan, o benim, hayır.
Ama böyle bir durum var, değil mi?
Yok, yok.
Peki sen yılın annesi seçildin mi Fatma Hanım?
Seçildim.
Kaç yılında seçildin?
30 sene oluyor.
30 sene önce yılın annesi seçildin.
30 sene önce bu yılın annesi şöyle oldu. Kızım gitmiştim. Kızın annesiyle arkadaş oldum. Arkadaş olduktan sonra tabii birbirimize gittik geldik onunla. Bir anda çalışıyor.
Geldi bana anlattı. Sonra ben de dedim bu yalan söyleme, bunlar çok çirkin kelime dedim. Yanlış söyleme dedim. İsmini söylemem gerekmiyor kızım burada.
Tabii.
Ondan sonra yok dedi, doğru dedi. Bak dedi doğru, Söz Fatih'e gidelim. O zaman Beşiktaş'ta Söz Fatih'in yeri var arada. Biz
Söz Fato'da programı vardı eskiden.
evet, o vardı zaten, başka program yoktu.
Fatma Gireyim programı.
Onun yana gittik. Oraya sahip çıktım.
Sen sahip çıktın o kıza.
Onu aldım oraya götürdüm. Kızım dedim doğruları söyle dedim. Bunlar da yanlış kelime konuşma dedim. Ben sana sahip çıkacağım.
Sen bunun içinde sahip çıktığın için aslında istismara uğramış bir kız hamile kalmış.
O zaman kaç yaşındaydı? Çık.
Sen ona sahip çıktığın için yılın annesi seçildin.
Ben onu konuşabilir miyim? Ondan sonra Söz Fatı bir de Söz Fatı geldi, evde çekim yaptı.
Peki bu fuhuş olayı nasıl çıktı?
Bütün emniyet müdürleri eve saklandı, babasını çağırdı. Baba dedi, bir tane ben dedi, ben senden geleceğim dedi.
Böyle şey mi olur?
Tak tak yakalandı, evde getirdik yakalandı.
Tövbe tövbe. Onu değil. Sonra senin kızın niye biz senin yılın annesi olduğunu anladık orayı. Ben şunu soruyorum. Senin kızın sonra seni niye şikayet etti? Beni fuhuşa sürüklüyor annem diye.
He, hayır, benim kızım neden beni şikayet etti? Karı kocalar, içiyorlar, evi basıyorlar.
Hangi kızın bu? Senin 9 tane çocuğun var.
9 tane çocuğum var, ilk kocamdan olanlar. Ondan sonra bu karı koca geliyorlardı, evleri soba yakıyordum o zaman, sobaları kırıyordu, camları kırıyordu sopalarla. Ben para vermeyince çekip gidiyordu. Ondan sonra tekrar geliyordu, tekrar şey yapıyordu. Ben bunları şikayet ettim. Benim kızım beni dövüyor dedim. Dövdü beni, çok dövdü.
Kızın seni dövüyordu.
Kızım dövdü. Benim şikayet ettiğim zaman polisler geldi, onu evin önünden aldı. İçiyordu. Ta teras kata çıkıyordu. Beni korksun da para versin diye.
Peki bunun, yani sen para vermediğin için mi şikayet etti seni?
Ben para vermediğim için ben şikayet edildi. Satma matma yok. O benim evladım, asla öyle bir şey yok. Bağlansın söylesin gerçekleri buraya.
Evet, yani bu haberler yani ikinci seni şikayet etti gerçekten ama onun aslı yok diyorsun.
Öyle de çık. Bu haberler o benim söz fatıya çıkmam. Alakası yok. Bunun alakası yok onun.
Evet.
30 sene oluyor. 30 seneden daha fazla belki.
Peki şunu merak ediyorum. Sen burada her şeyi ben dürüstçe söyleyeceğim dedim. Bir şey de yaptıysan zaten cezasını çektin bilmem ne ama ben sana soracağım.
Söyleyeceğim evet. Doğru.
Sen kadınların üzerinden para kazandın mı? Para karşılığı.
Karıların üzerinden para kazandım diye zor. Herkes cebine kazandı gitti.
Yani kazandın mı bu mesleği, bu iş olarak yaptın mı bunu?
Kendim de çalıştım.
Tuttuk bir ev çalıştık. Zamanında niye yalan söyleyeceğim? Allah'ın bildiğini kuldan inkar etmeyeyim artık.
Peki kızın ne diyor biliyor musun? Zamanında benim annem çok para kazandı diyor.
Çalıştım.
Trilyonlar kazanıyordu diyor.
Hayır, ondan kazanmadım. Kapıcılık yaptım. Fabrikada çalıştım. İşlere gittim, bundan kazandım. Doğru. Fuhuştan kazanmadım.
Şimdi sen hayır çok kazanmışsın ama sonrasında şu an baktığında hiçbir şeyin yok Fatma Hanım.
Yok. Para bitti çünkü.
Neden bitti bu paralar?
Neden bitti? Ben 10 senedir cezaevinde yatıyorum. Cezaevinde bitti paralar. Ceza de ki sana mı gönderildi?
Hı hı.
Yok. Sattılar, her vurum harman savurdular. Ben para getirince çocuğum
Sen çocuklarına verdin, oğluna verdin evini.
çoluğum çalışmadı. Bana güvendiler, çalışmadı. Ben girdikten sonra iş sahibi oldular.
Hı hı. Peki şimdi aslında sen evini verdin mesela Recep'e evini verdin ve evi yok ortada şu an.
Ben oğluma evi kendim isteyerek verdim. Al senin olsun oğlum dedim. Ama cezaevinden aradım, evi satacağım dedi. Satma dedim. Evi filan satma oğlum dedim. Ben geleyim dedim, bir çaresine bakarız dedim. Hatta Ayşe Hanım'a da söyledim. Satmayın evi dedim.
Peki Recep, annen satmayın dedi. Niye sattınız?
Ya niye sattık biliyor musunuz?
Niye?
Şimdi ben eski konular var. Bir de sağda solda biraz konuşmalar vardı. Ya ileri geri yani açık ve net konuşamıyorum.
Nasıl dedikodu? Neyle ilgili dedikodular?
Ya eşim hakkında olsun, annem hakkında olsun. Biraz daha.
Eşinle ilgili niye dedikodu yapıyorlar?
Yani ya bu kaçma davalar işte. Kaçma.
Biraz bağırırsan Recep böyle, şunu da biraz böyle ağzına doğru yapsana.
Kaçma davaları. Tabii şöyle.
Ha, evet.
Kaçma davaları vardı falan. Ondan sonra ben de tuttum ki. Kendisi de burada. Esenler 100 yılda oturuyorduk. Evi sattık, Esenyurt'tan aldık.
Hı hı.
Orada ben Merter'de çalışıyordum zaten. Tekrar söyledim. Orada çalışıyordum. Bir anda Covid'e yakalandım. Evde yatmaya başladım işte bir hafta falan. Tam Covid'i yaşıyordum. Eşim beni bıraktı yatakta.
Sen hastayken Covid döneminde bıraktı.
Evet, yatakta aynen.
Neden bıraktın Ayşegül?
İkinci gün
Yo, anlatsın, ben dinliyorum, sonra cevap vereceğim.
tam versin ya. Versin cevap.
Sonra vereceğim cevabını.
Hayır ama o ilk bırakma niye?
Yani,
Ben mesela merak ettim. Bir hastayken bir erkeği niye bırakırsın?
Annem zaten hastaydı. Ben zaten onun konusu bir haftadır yapıyordum. Hani Covid'li bıraktı gitti diyor. O mesele o kendi yaptıkları söyledikleri kelimeyi bir kere söylemiyor zaten. Bir söylese.
Ne
tam söyle.
Benim
yapmış?
Ne yapmış?
aslında açık şey yaptığım şey şu.
Ne?
Bu muydu? Dün bilmiyordum dedi ya.
Hı hı.
Bak şimdi.
Bilmiyor muydu bu konuları peki?
Biliyor muydunuz?
Bu DNA testi istemeleri biliyor muydu, bilmiyor muydu?
Şimdi o devam edelim mi?
Onu soruyorum.
Devam edelim o zaman.
Evet.
Devam edelim.
Karşılıklı konuşuyoruz ya. Devam edelim. Şimdi bu konuyu ben öğrendiğimde affedersiniz ben evden çıktım gittim.
Hı hı.
Bunlar kendileri davacı oldular.
Hı hı.
Mahkeme gördüler. DNA testi istediler. Bunların hepsini istediler.
Evet.
Şakası yok. Ama ben hiçbirinde yoktum.
Yani şimdi Recep Bey aslında bu
Eve bile gitmiyordum. Açık ve net söylüyorum. Çünkü kendime yediremedim yani bu konuları.
Ayşegül Hanım bunu da söyleyeyim, bu aslında çözümlenmiş ve mahkeme tarafından sonuçlandırılmış bir şey.
Evet. Evet.
Yani DNA testi yapılmış çünkü Ayşegül'ün hani söylediğine, iddiasına göre kayınpederi onu taciz ediyordu, istismar ediyordu.
Çıkmamış. Hı?
O yüzden de bir Fatma Hanım'ın isteğiyle DNA testi yapılıyor
Evet.
Hı hı.
ve sonuçta hiç öyle bir şey çıkmıyor, temiz çıkıyor.
Temiz çıkıyor. Evet, temiz çıkıyor.
O yüzden bu konu aslında kapanmış bir şekilde.
Aynen.
Şimdi ben şu sondan başlayacağım asıl.
Tabii.
Esra Hanım, kapanma sebebi de şu. Ben size ekiplerinize de söylemiştim.
Ne?
Sadece temas. Temas yani. Ben onu mahkemede zaten söylemiştim. Yani ilişki yok.
Evet.
Sadece temas. Çocuğuma benim 3 aylık hamile olduğumu öğrendikleri için Fatma dedi ki ben dedi İsmail Derin'den şüpheleniyorum bu çocuğu dedi.
Yani onlar aslında...
Ben de dedim ki tamam o zaman dedim yapalım DNA testi.
Peki senin o zaman onlara karşı güvenin ve sevgin mi kırıldı?
Yani sevgim değil de asıl şey kayınbabamın bana böyle yapmasıydı.
Evet.
Benim de gidecek kapım olmadığı için mecbur evde kalmak zorunda kaldım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.